Ya boys, yeni videodayız. Bugün Rust'tayız bakalım. Adam var. Abi ne oluyor? Fuck! Kill me guys, please.
Are you solo? I'm solo too. You want team up?
Where are you from?
Let's team up, man. From Morocco.
Thank you. Where are you from?
From Morocco, man.
Morocco. Nice. It's nice country.
Yeah, Morocco.
Mızrağı alamadım.
I just joined the server here.
Yep. Me too, me too. I'm this now server is now. I'm solo player.
Come, come, come. Come team up.
Oh fuck, you look it up.
Team with you, man.
Team, but you kill me.
Yeah, bro.
Oh guys, I'm sorry.
I just
Your oh blah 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 blah. İngilizce etmedi. <laughs> Salak evladı. Canım azalmasa dalacağım şuna ya. Kill çekiyorum. Ya boys! Adam oyundan çıktı.
No.
Hello boys, what's up? Hello. Dalacağım ben buna ya. Sikerim, elinde ne var ki?
Guys, I'm sorry. <laughs> Öldürdüm salağı. <laughs> Bruh. Yummy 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 yummy. Etini bile alıyorum adamın. Sikerim amına koyayım. Bakacağım.
Alamayı.
Maç.
Dur ya. Aa, adam var bak şeyde önümde, onda.
Tamam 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 tamam, geliyorum. Fresh mi? Aha.
Fresh kafama ok attı amına.
Tamam, dur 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 dur. Kaç sen, kaç, kaç geri doğru kaç. Düşme sakın. Vurdum lan it. Kaçıyor. Onunu sikeyim.
Dönüp sıkarsa düşerim ha, canım bir.
Rushlıyorum. Bize sıkıyorlar ha.
Ha sağımda, önümde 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 önümde.
Benim de önümde, benim de önümde.
Bende bende bende.
Tamam.
Ben kafasına taş mızrağı geçireceğim onun. Ama bana dönüp hiç atmazsa tabii. Bak bana dönüp atacak. Vur onu. Yavaşlıyor yavaşlıyor yavaşlıyor.
Vuruyorum.
Ya yersin kafana. Bas.
Bas.
Um,
Hmm.
Kaçma amın evladım. Aha ya yok fight. Ortam kızıştı. Hı? Gel devam. Dolaşak. Ayak sesi alıyorum. Ayı mayı olabilir. Ayı çok güzel. Çık çık bir şeyin üstüne çık. Ananı sikeyim. Eray, Eray.
İnşaat planı yapsın. Kaç kaç kaç.
İnince mala dönüyor. Öldürdü mü seni?
Daha iyi oldu.
Vurdum lan Yiğit Eray. Bir daha vurdun. Eray arkanda adam var.
Düştüm ama.
Öldü. Vurdum. Öldürdüm. Başka adam bu. Bu başka adam.
Ben bir bok görmüyorum. Sen nasıl öldürüyorsun? Ben hiçbir şey görmüyorum.
Vallahi vurdum.
Kanka monitörden almayı sikeyim.
Mala.
Ben nerede adam?
Push up boys. Artık öyle. Mızrağımı aldı mı lan? Çalıyor adam sandım.
Adam var adam.
Tamam.
110'da. 110'da adam var.
Tamam. Biraz bekleyelim, bence şafak söküyor. Öyle girelim.
İçeride piyano çalıyor adam.
Nice.
Adam var, adam burada.
Hani oğlum?
Önümde bir yerler.
Karakol var bak, dikkat et. Gene airdrop hatta.
Aa, görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? 130 130'da.
Göremiyorum.
Meşaleli.
Gördüm. Karakol var bak, dikkat et.
İki kişiler.
Oğlum bekle. Gözükmüyor. Görüş açımıyor. Solda da var. Solda geliyor. Eray sıçtı kaç. Sana dedim oğlum.
Abi ya. Adamlar karakola çekmiş amına.
Öldün mü? Oğlum dedim ama ya.
Bok gibi oyun oğlum gece ya. Öf. DCCV'yi kapatmayacaklardı abi.
Şu YouTube'dan para kazandı bana bir monitör alak ama.
Ananı satayım.
Sen ne yaptın? Gittin hisse oynadın amına koyayım.
Asıl cringe apartman. Oğlum ya.